Arkadaşlar, gördüğünüz gibi daha önce kestiğimiz stok peteklerimizi şu şekilde ambalajlayarak artık geri dönüşüm yoluna güle güle. Kolay gelsin. Gelecek bol bereketli bir yıl diliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi daha önce kestiğimiz stok peteklerimizi şu şekilde ambalajlayarak artık geri dönüşüm yoluna güle güle. Kolay gelsin. Gelecek bol bereketli bir yıl diliyorum arkadaşlar.